Merhaba, bu bölümde Python programlama dilinde None veri türünü öğreneceğiz. Birçok programlama dilinde kullanılan fakat farklı isimlerde karşımıza çıkan bir veri türüdür. Aslında None veri türü yokluğu, hiçliği sembolize etmek için kullanılmaktadır. Birçok programlama dilinde None yerine null şeklinde ifade kullanıldığı da oluyor. Ancak Python'da biz bunu None olarak göstereceğiz. None veri türü hiçbir şey anlamına gelmekte. Mesela integer türde bir değişken oluşturacağımızı düşünelim. Sayı diyelim. Normalde biz buna varsayılan değer ataması yaparken genellikle sıfır değerini veririz. Program içerisinde değerini değiştiririz. Örneğin sayı eşittir 5 şeklinde ifadeler yaparız. Ancak tanımlarken varsayım olarak 0 şeklinde bir atama yapıyoruz. Mesela bu değer eğer string bir değer olacaksa, örneğin metin isimli değişkende tutalım. Şöyle bir değer ataması yaparız ya da şöyle tek tırnakla da yaptığımız oluyor. Yani metin değerini ben ileride kullanacağım. Şu an tanımlamak için bu şekilde varsayılan değerle tanımlamak istiyorum. İçerisine bir şeyler yazmayız. Çünkü kafamız karışmasın, ileride tanımlayalım diye. Ancak bu tarzda durumlarda varsayılan değer ataması yapacaksak hiçbir tür anlamına gelen ve bakın değeri boş bile değil aslında. Hiçbir şey, boş değer bile değil. Bu anlama gelen None veri türünü kullanıyoruz. Örneğin veri isimli bir değişken oluşturalım. Bakın değerini None yapalım. Bu şekilde None diye yazdığımızda bu veri türünün hiçbir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Şöyle print yazalım. Mesela içerisine veri yazalım. Veriyi bir yazdırmaya çalışalım. Daha sonra print type fonksiyonunu kullanarak buradaki verinin türüne bakalım. Evet, Shift Alt F yapıyorum. Bu sayede kodlarım AutoPep 8 eklentisi sayesinde düzenleniyor ve Ctrl S yapıp kaydedip çalıştırıyorum. Evet, görüldüğü gibi bakın print veri dediğimizde None şeklinde çıktı aldık ve bunun sınıfı da, yani bağlı olduğu tür de None type türü. Tamam? Hiçbir şey anlamına geliyor. Dolayısıyla biz çeşitli işlemlerde eğer bir değişkene varsayılan değer vermek istersek, yani önce burada tanımlayalım daha sonra kullanalım demek istersek bu şekilde None ataması yapabiliriz. İlerleyen derslerimizde fonksiyonlar gibi konuları öğrendiğimizde geriye değer döndürmeyen fonksiyonlar konusunda da yine None type'a değiniyor olacağız. Evet, Python'da son veri türü de bu şekilde. Evet, o halde bu dersimizi burada sonlandıralım. Sonraki derslerde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.